Mücerrebname, Cerayetül Haniye gibi eserleriyle tanınan Osmanlı dönemi tıp alimi aşağıdakilerden hangisidir? A. Altunizade, B. Ahi Çelebi, C. Sabuncuoğlu Şerafettin, D. Kutbettin Ahmet, E. Mustafa Behçet. Arkadaşlar Altunizade üroloji alanında çalışmıştı. B şıkkındaki Ahi Çelebi böbrek taşları üzerinde çalışmıştı. C şıkkındaki Sabuncuoğlu Şerafettin sorumuzun doğru cevabı olacaktı. Yılan zehrine karşı çareler anlattığı Mücerrebname isimli eseri ve ameliyatların resimli anlatımını gerçekleştirdiği Cerayetül Haniye gibi iki meşhur esere sahipti. Kutbettin Ahmet Fatih döneminde hekimbaşılığa getirilmiş bir isimdi. Mustafa Behçet ise 3. Selim ve 2. Mahmut dönemlerinde saray hekimliği yapmış bir kişiydi. 4. Murat dönemi gelişmeleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? A. Islahatlar için risaleler toplanması, B. Kahvehanelerin kapatılması, C. Cülüs bahşişinin kaldırılması, D. Bağdat'ın fethedilmesi, E. Ahizade Hüseyin Efendi'nin idamı. Arkadaşlar E şıkkındaki Ahizade Hüseyin Efendi Osmanlı tarihinde katledilen ilk Şeyhülislam'dır ve 4. Murat tarafından katledilmiştir. Bağdat'ın fethedilmesi, 4. Murat'ı zaten Bağdat Fatihi olarak tanıyoruz. Bu döneme ait gelişmedir. Kahvehanelerin kapatılması bu dönemde düzeni sağlamak için alınan tedbirlerden bir tanesiydi. Islahatlar için risaleler toplanması, Koçi Bey'in, Katip Çelebi'nin yazdığı risaleler gibi raporlar 4. Murat döneminde hazırlanmıştı. C şıkkında yer alan Cülüs Bahşi'nin kaldırılması Sultan 1. Abdülhamit dönemine ait bir gelişme. O nedenle sorumuzun doğru cevabı C olacak. Osmanlı veraset anlayışında değişiklik yapan padişahlar aşağıdaki seçeneklerden hangisinde bir arada verilmiştir? Arkadaşlar Osmanlı tarihinde veraset anlayışında ilk değişiklik yapan isim 1. Murat'tı. 1. Murat döneminde ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı terk edilerek ülke padişah ve oğullarının malıdır anlayışı benimsenmişti. 2. Mehmet döneminde yani Fatih Sultan Mehmet döneminde ülke padişah malıdır anlayışı kabul edilmişti. 1. Ahmet döneminde ise ekber ve erşet usulü getirilerek ailenin yaşça en büyük ve aklen en olgun olanının tahta çıkarılması hedeflenmişti. Yani sorumuzun doğru cevabı A olacak. Osmanlı Devleti ilk kez Lale Devri'nde Avrupa'ya elçi göndermiştir. Bununla amaçlanan hedef aşağıdakilerden hangisidir? A. Süregelen çatışmaları sonlandırmak. B. Avrupa'daki gelişmeleri takip etmek. C. Denge politikası için destek aramak. D. Türk kültürünü Avrupa'da tanıtmak. E. Borç para aramak. Arkadaşlar sorunun doğru cevabını ararken C şıkkında yazan denge politikası için destek arama Osmanlı son dönemine ait, dağılma dönemine ait bir gelişmeydi. Türk kültürünü Avrupa'da tanıtma gibi bir amaç bu dönemde görülmemekteydi. Borç para arama Abdülaziz'in yaptığı yurt dışı gezisinin amaçlarından bir tanesiydi bu. Yine bu döneme, Lale Devri'ne ait bir gelişme değil. Süregelen çatışmaları sonlandırmak için atılmış böyle bir adım da bulunmamakta. Lale Devri'nde Avrupa'ya ilk defa geçici elçi gönderilmesi, ki bu geçici elçinin gönderildiği kent de Paris'te, Avrupa'daki gelişmeleri yakından takip etmek içindi. Çünkü Osmanlı Devleti Lale Devri'nin başlarında Avrupa'nın gerisinde kaldığını kabul etmişti. Nizam-ı Cedid dönemi yenilikleri arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmamaktadır? Arkadaşlar öncelikle Nizam-ı Cedid dönemi yenilikleri 3. Selim zamanını kapsamakta.
Şıklara bakalım. A. Londra'ya daimi elçi gönderilmesi 3. Selim döneminde gerçekleşmişti. B. İrad-ı Cedid hazinesinin oluşturulması. Evet, bu da 3. Selim dönemi yeniliğiydi. Nizam-ı Cedid ordusunun masraflarının karşılanması için kurulmuştu. C. Divan-ı Hümayun'un kaldırılması sorumuzun doğru cevabı olacak. Çünkü 2. Mahmut döneminde kaldırıldı Divan-ı Hümayun. D. Şeyhülislam'ın yetkilerinin kısıtlanması hem Genç Osman döneminde hem de 3. Selim döneminde yapılan yeniliklerden bir tanesiydi. E. Levent ve Selimiye kışlalarının kurulması Nizam-ı Cedid ordusunun eğitimlerini alması için yine 3. Selim döneminde kurulan kışlalardı bunlar. C şıkkı doğru cevabımız, Divan-ı Hümayun'un kaldırılması.